Size nereden başlasam, nasıl anlatsam tam olarak onu ben de bilmiyorum şu anda. Her zaman sormuştunuz ya, bize deniz manzaralı, bize her zaman böyle uçsuz bucaksız muhteşem bir manzara diye. Tam da öyle bir yerdeyiz. Burada sözün bittiği yer, burada artık oksijenin, deniz manzarasının ve şu güzel havanın, esintinin tam da doruk noktasındayız. Tam karşımızda burada canlı canlı seyrediyorsunuz tur teknelerini. Şu andaki saat itibariyle tur tekneleri yavaş yavaş Gemiler Adası'ndan bu Camel Beach dediğimiz yer, Deve Plajı dediğimiz yer ve tam önümüzde de şu anda köşe tepenin arkasında kaldığı için Soğuk Su dediğimiz bölge. Şu anda onlar burada son duraklarını, son istasyonun burası olduğu için burada durup devam ettiler. Bunları da ben burada açıklıyorum ki buraya Ölüdeniz'e geldiğiniz zaman burada neler göreceğinizi, nasıl bir tur yapıldığını, her şeyi böyle bir manzaradan biz tepeden bakış yapıyoruz şu anda. <laughs> O yüzden ben elimden geldiği kadar buradan manzara karşısında biraz da artık biz de heyecanlıyız. <laughs> Çünkü manzarayı biz bile buraya her zaman gelemiyoruz. Evet, ben öncelikle şuradan başlayayım. Tam karşımızda Baba Dağı'nı görüyorsunuz. O yarım tarafı beyaz gibi gözüken, hemen tam zirvede de Türk bayrağımız, o bizim şanlı bayrağımız da tepede yer alıyor. Evet, burası Baba Dağı'nın zirvesi, tam karşısı. Paraşütle atladığımız, burada paraşütle atlanan paraşüt sporlarının en meşhur olduğu yer o bölge, Baba Dağı. Yerimizin sol tarafında Baba Dağı, hemen tam karşımızda şu görmüş olduğunuz küçük tepenin arka kısmı Ölüdeniz. Önümüzde yine Camel Beach dediğimiz yer. Hemen Soğuk Su plajı da tam önümüzde, çok az kısmı buradan gözüküyor. Ve sonuç itibariyle ben hemen konuya gireyim bir an önce. <laughs> Tam önümüzde aşağı doğru bakın. Önümüzdeki küçük tepenin üstünde orada bir zeytinlik alan var. Hatta orada bir yol ve içerisinde bir tane de eski bir yapı var içerisinde. O eski yapıya buradan bir elektrik direği, bakın. Buradan elektrik oraya verilmiş ve aşağı kadar devam eden bir elektrik sistemi var.
Ve zaten burada da su sorununuz burada yok çünkü buradan birkaç yerden su çıktığı burada biliniyor. O yüzden buraya özel su da alma şansınız var. Bunun yanında hemen karşıda görüyorsunuz. Orada birkaç tane tam karşımızda taraça şeklinde, teras şeklinde yapılmış çok güzel orada bir arazi var, arsa var. Oraya tam tepenin üzerinde muhteşem bir konum olarak ayarlamışlar. Şu anda da orayı temel halinde, basamaklar halinde bir inşaat yapılıyor. Orada şu anda inşaat ve üzerinde birkaç tane yapı var. Göremediğimiz yapılar da var tepenin arka kısmında. Oraya da bir dinleme tesisi gibi bir şey düşünülüyor sanırsam. Bunun yanında orası için özel yapılan burada bir kadastro yolu yapılmış. Bakın kadastro yolu nereden devam ediyor? Tam bulunduğumuz yer itibariyle zaten kadastro yolumuz var. Hemen arkaya doğru da artık Kayaköy merkezine doğru da devam eden yine yol burası. Evet. Bunun yanında ben biraz arazi konusuna geleyim. Hep devam ediyoruz. Bir yerden bir yere devam ediyoruz, geçiyoruz ama arazimiz tam karşıdaki o beyaz bir kısmı gözüken elektrik direklerinin tam üzerine kadar vardığı bir yapı var orada. Bir kargir ev var. Zaten arazinin içine kadar kadastro yolu devam ediyor. Burası tam olarak 10.570 metrekare 2B arazisi. Evet, yanlış duymadınız. Burası 10.570 metrekare 2B arazisi. Ve bu 2B arazisi şuna tekamül ediyor. Yani birçoğunuz belki 2B arazisinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden ben açıklamasını yapayım. 2B arazisi orman vasfını kaybetmiş. Tamamıyla buradaki halkın, insanların kullanımında, inisiyatifinde olan ve o şahısların adına tescil edilen bir arazi. Yani aynı zamanda da hazine arazisi sıfatından da çıkartılmış artık tamamıyla. Artık burası buranın sahiplerine veya yeni alıcısına burası satılabilir aşamasına gelmiş. O yüzden buraya biz orman vasfını kaybetmiş arazilere 2B arazisi diyoruz. Bunun da tapusunu alma hakkınız var. Çünkü burası resmi olarak buranın kullanıcısı olan şahısların üzerine Milli Emlak Ofisi'nden adına tescil edilmiş durumda. Burayı aldığınız takdirde daha sonraki aşamada Milli Emlak'tan bir devir işlemi yaptırıyorsunuz. Adınıza tescil ettiriyorsunuz. Ondan sonrasında da Milli Emlak geliyor buraya. Burada bir kıymet takdiri yapıyor. Ondan sonra da buraya bir ödeme çıkartıyor size. O parayı da devlete ödüyorsunuz. Yani şahıslara ödediğiniz paranın haricinde buraya devlete de bir miktar para ödüyorsunuz. Artık buranın devlet yetkililerinin buraya biçecek olduğu değer ne kadar olursa.
Tekrar edeyim. Burası 2B arazisi, 10.570 metrekare yüz ölçümü tam olarak ve tam tepe olan bir yer. Hafif eğimli tabii ki tepe olduğu için mutlaka güzel bir eğimi var. Çok tatlı bir eğim. Oradan da rahatlıkla hem kadastro yolunuz, zaten görüyorsunuz arazinin içerisine kadar kadastro yolunuz var. Hem de buranın baştan sona kadar görüyorsunuz elektrik direklerinde. Elektrik sorununuz da yok. Artık içme suyu sorununuz da daha sonraki aşamada rahatlıkla halletme şansınız var. Çünkü zaten orada tam karşıdaki tepenin üzerinde çok güzel bir tesis inşaatı devam ediyor şu anda. Evet, dediğim gibi burayı yatırımcılar için düşünürseniz, yatırım olarak düşünürseniz muhteşem güzellikte bir yer. Böyle büyük bir yer her zaman denk gelmiyor. Artık bilmiyorum, takdir sizin. Çünkü deniz manzaralı diyorsunuz, yatırım için ileriki dönemlerde belki 3-5 yıl içerisinde, belki 10 yıl içerisinde buraya da bir imar çalışması yapılabilir. Bakın yapılır demiyorum, yapılabilir. O yüzden isterseniz burayı özel olarak alabilirsiniz. İçerisine birkaç yapı yapabilirsiniz. Kendinize özel bir mülk olarak da burayı alma durumunuz var. Kendinize özel bir şey yapabilirsiniz. Artık tamamen takdir sizin. Hem ticari hem özel olarak her ikisi içinde burası çok ideal, mükemmel, tam böyle izole bir hayat yaşamak isteyenler için biçilmiş kaftan bir yer. Yani sadece manzarası zaten buranın fiyatı biçilemez derecede, değeri biçilemez derecede çok güzel, muhteşem bir yer. Etrafınız komple bakın dağlarla çevrili etrafınız. Tam böyle akşam üzeri zaten manzara müthiş. Yine buradan karşıdan baktığınız zaman Ölüdeniz'i görüyorsunuz. Sol tarafınızda yine Babadağ'ı görüyorsunuz. Yani burada hiçbir şekilde önünüzü kapatacak burada herhangi bir engel yok. Hem arkanız hem önünüz tamamen izole olmuş bir hayat ve sessiz, sakin, muhteşem bir manzara. Burası ekmeksiz köyden iyidir diye burada bir laf vardır. O yüzden evet, ekmeksiz köyden iyi burası. Çünkü zaten havası, manzarası yeter. <laughs> Artık gerisini de siz tamamlarsanız dört dörtlük bir yer. Sonuç itibariyle ben daha fazla nasıl anlatılır bilmiyorum ama daha doğrusu artık burası fazla anlatılamaz. Sadece yaşanır diyebiliyorum. O yüzden geldiğiniz zaman bunu daha fazlasını bizzat yaşayacaksınız. Çünkü zaten önünüzde her yeriniz hem deniz hem de yürüme mesafesinde plajlarınız da burada var. Yani plajlarınız da kendi özel plajınız gibi burada kullanacaksınız. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Şimdilik bu kadar diyelim. Alıcı olanlara da hayırlı olsun. Yine bütün detayları ben burada altında paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.